Selamlar arkadaşlar. Bugün ilk on maçta abi R işe aldım ben diyorum. Syndra aldım abi. Syndra oynayacağım. E, ürünleri göstereyim. Karşımızda Katarina var. Katarina Syndra'a çok eşit bir matchup. Yani Q'muzu kötü atarsak yüzde yüz ölü olduğumuz matchup. Syndra'ya şöyle giriş yaptım. Vuracağım. Potlu sürekli can çekeceğim. Sürekli dürteceğim. Yani lane'de güçlü kalmaya çalışacağım. Karşıda yaratıcı talon var. Çok tehlikeli. E, bizim takım sağlam. Rakip değil. Bu arada e, canlı yayınları bekliyorum. E, Face, Facebook'ta Apophis yazarak, Apophis yazarak gelebilirsiniz. Canlı yayınlarda West oynuyoruz. Bugün dört maç attım. üçünü kazandım. Birini kaybettim. Bu ne? Şeye box yapıyor. Nasıl kesiyor? Ben hiç bilmiyorum nasıl başlanıyor. iki tane koyuyor buraya. Bir tane de buraya koyuyor. üç. Okey. üç tane başlıyor. Okey. Bence bir durdurup beynim burada öyle göstereyim. Değil mi? Beynin öyle göstereyim. Dur bakayım. Kesiyor. Box'ta bunu kesiyor. Abi ne kesiyor? Allah bir dakika lan. Tamam. Güzel. Otomatik değilmiş. Şimdi attı. Otomatik değilmiş. Q'ya tıklayınca atamadım. Alışkın olduğum için kullanamıyorum diğer türlü. Lane'e vuralım böyle hızlıca. Lane'e vur, lane'e vur. Güzel. Kata yani kata böyle bıçak bıçak atıyor. Ona yapacak bir şey yok. Oyun başı tutmak lazım çocuğu aslında ama. Bak kötü attı lan. Katayı dürtmek istiyorum ama adamın Doran Shield var. Çok dürtemeyeceğiz. Buraya tık. Yaklaşmıyor ya. Okey. Atlarsa Ace'ini bekleyelim bence. Atlayınca vuralım. Tamam güzel. Yıldım patlattım çünkü. Bir tane daha vurdum. Kutu da bastım. Güzel. Birebir takasa giriyor bende kata. Çok güzel. Gayet iyi. Takastan bir tık ben bir tık o karlı çıktı gibi oldu ama. Ölmedik. Güzel. Potum daha var benim. Onun yok. Sana attık çocuğa. Bir vuralım bir tane. Okey. Çok mobil be. Güzel. Minik minik dürtüyorum arkadaşlar katayı. Topa mı çıkmam lazım? Çıkamadık topa. Yok, topa çıkamam. Şu an katayı kesebilirim. Ignite şeyimiz yıldırım var. Güzel. Yıldırım patlamadı ya. Yıldırım patlasaydı iyiydi. Yıldırım patlamadık. Okey güzel. Şu dürtüyorum ama talon gelecek buraya. Katan canını da azalttık aslında ama yaklaşmıyor. Yaklaşırsa kesebiliriz. Ah, gitti, manayı bitirdik.
Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Galiba buraya atlayacak ama benim manam yok. Okey. Ben gidiyorum. Ben A atıcı. Burada manam var. Q'ye atarız ama. Burada mı lan adam yoksa? Bilmiyorum. Orada değil. Okey, gidiyorum ya. Zorlamayacağım. Yüzük aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Flash Ignite aldık. Güzel. Kazandık. Çok güzel. Oyunu kazandık arkadaşlar. Lane'imize geldik. Kata kardeşimiz bayağı geri düştü. Şu topu şöyle atıp kafasına bir tane düz vurursak şöyle takastan kârlı çıkıyoruz. Küçük takaslara giriyoruz Kata'yla arkadaşlar. Kata ne yapıyor orada? Hmm, kankam. Ben yürüyorum. O da yürüyor. Ben de yürüyorum. Ben de yürüyorum. Gel oğlum buraya. Adam göze bastı ve gitti galiba burada. Böyle böceği atarsam galiba böcek vuruyor ona. Lan vardı atmışlar. Ya beni istiyorlar. Hani yürüyebilecek miyim? Yok. Yürüyemiyorum. Okey. Anlıyorum. Güzel. Exhaust dedi kafamıza. Bizim takım gelseydi keşke. Takım gelmedi. Okey. Sağ olun takım. Lane gitmem lazım hızlıca. Şöyle E'yi attım. Yuna bir tane düz vurduk. Şuraya bir tane Q atacağım. Şunu alacağım. Tamam. İnsanlar tartışmayacağım LoL'de. Tartışınca herkes haklı çünkü bir anlam yok. Hatta beni öldürmüyor. Da fena ya. Böyle olmaz ki. Güzel. Talon atlayacak gidecek ya bence. Yetişmiyor ki menzilim abi. Abi bu ne, gözünü seveyim. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi ya. Bu ne abi? Benim bot lane'im nerede arkadaş ya? Benim bot lane'im nerede arkadaşlar? Bu ne?
Savaşta hepimizin
Karşı A D carry kafama flash atıyor ya.
kaybetmekmiş.
Bu ne abi?
Sınırı yok.
Bu ne?
Daha bitmedi.
Oğlum normal mi bu? Karşı A D carry flash'ını her şeyini atıp mid'e geliyor. Farmı farmı farmı. Farmı bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Kafamızdan atıyoruz. Exhaust atıyor. Uuu, zor maç. Zor maç. İkon maç zor oluyor hep genelde böyle. Şunu kesersin belki, dene ya. Ignite ne çıktı adam. Ace yok. Bir yerse ölür. Yemedi ya. Aha öldü. Güzel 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 öldü. Güzel. Güzel, çok güzel. Güzel. Bu adamın flash'ı yok. Hile attım bilmiyorum. Bu adam da exhaust yok. Ben anlamıştım. Rakipteki bot lane spell'leri bana atıyor. Kate bize küfür ediyor abi. Haklıymış çünkü çocuk. İnsanlar cidden çok salak ya arkadaşlar. Ciddi manada. İnsanlarda bir gerizekalılık var. Bu adamlar ne yapacağız bilmiyorum. Yapacak bir şey yok yani.
Vuralım hacı. Bu arada yüksek elo maçlar izlemek istiyorsanız Ertuğrul Safa takip edin de canlı yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Yüksek elo maçlar mevcuttur orada. Yine ölecek, buraya zorlamayacağım. Atacağım. Bana Talon sürekli gank atıyor. Dikkat etmem lazım. Shaco da aynı şekilde güzel gank atıyor sürekli. Sonra birbirimize gank atıyoruz arkadaşlar. Kim kime dumduma. Abi adamı kestim ben. <laughs> Ay çaldı. <laughs> Neyse canı sağ olsun. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Word. Word. Niye Word biliyor musunuz? Ben yüz elli o üç yüz aldı. İkimiz de para aldık yani. Bu daha önemli. Takım arkadaşının para alması daha önemli. Ve Shaco oynuyor. Shaco'nun güzelliği şu. Her an her şekilde maçın gidişatını değişebilir. Buradan bir talon gelecek galiba bana. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Tam gelmedi. Bota gitti. Tabii yerde. Shaco da gördü onu. Şurada böyle talon var. Böyle durumlarda kill aldığı zaman üzülmeyin abi. Assassin olduğu için early game'de kill lazım. Benimki çok Assassin de sayılmıyor. Oynadım e, şampiyon kontrol mage. Yani yarı assassin diyelim. Hani anladınız mı? Yarı assassin bir şampiyon. Hasarım var zaten bir yerden sonra hani şöyle skill'im atınca işim bitiyor benim. Ama hani takımdaki diğer oyuncuların kasılması lazım. Çünkü ben tek başıma bütün oyunu taşıyamam. Bu şampiyon o kadar güçlü değil. Syndra olsa zaten herkes Syndra oynar. E, Yone, Yasuo, Zed o tarz şampiyonlar daha ön planda abi. Daha rahat maç taşıyabiliyor. Kata bota gitse de kudursalar ya biraz değil mi? Ben mi kuduracağım lan? Beni itmem lazım. Kata Ruam'daysa itersek lane'i farm kaybeder. Herald alınıyor. Okey. Baby'e bir daha atmam lazım arkadaşlar. Bir tane kaçtı oradan. Yeni fark ettiyseniz itiyorum. Adamlar ejder'de bir yerde. Aha. Şaka kesiyor mu? Aha. Kesemedi. Kesemedi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir ara tırstım. Buraya kata mı geliyor? Yok gelmiyor da. Okey. İşte gelmiyor buraya. At bıçağından. Bıçağı da atmıyor çocuk. At bıçağı bir atla hadi be. Skill'ini kullan. Adam sekiz oldu. Nasıl sekiz oldu? Adam nasıl sekiz oldu ya? Adam sekiz oldu. Talon da burada. Okey. Nasıl sekiz oldu lan? Ya farm kaybettim bitti. Adam bir üç oynuyor. sekiz level. Allah Allah. Ben sekiz oldum ama eşit değil. Levelde eşit değiliz. Talon midde. Talon zaten midde geliyor ya bol bol. Ona yapacak bir şey yok. Bot lane'de bir aha mahvoldu bizimkiler. Zaten gelmesi gerekiyor ki zaten öleceklermiş. Yırtıcı basmış bizim. Tam geliyor. Ne kimde ya? Ulan bana geliyor galiba. Bir yerden tam Of. Çok iyi tahmin ettim o yeri bu arada arkadaşlar. Çok iyi tahmin ettim. Çok güzel. Okey, güzel. Template alayım. Çok güzel. Bir şey değil mi? Talon'un ganki bize yaradı arkadaşlar. Talon ganki yaradı. Tamam, vardı attım buraya. Base atmam lazım arkadaşlar. Freeze yiyebilir. Yapacak bir şey yok. Manam yok. Ne istiyorsun ya? Şey istiyor benden ama anlamadım. Bait diyorum şu an ama. Hmm, yemedi gank. Okey, sıkıntı yok. Lane istek yeter ya. Lane istek yeter. Farm'ı alayım. Zaten bir izin vermiyor wave'in gitmesine. Freeze yiyor. X P kaybedeyim diye ama yapacak bir şey yok. Alacağız farm'ı, gideceğiz. Okey. Freeze'de de denedi. Ben denemi bitirdim. Riven'i kesmişler. Okey, sıkıntı yok. Botumuz kule almış. Aslında Cait zaten bu lane'i kazanıyor arkadaşlar Nautilus lane'ini çok rahat bir şekilde. Neden derseniz Vayne'in range'i yetmiyor. Yani Vayne bir şey yapamıyor abi. Cait varsa karşısında Vayne'in işi çok zor. Bir de Zilean zaten yavaşlatıyor, bomba atıp stunlıyor. Bayağı zor yani. Vayne bir kere ölmüş. Güzel. Talon bir iki oynuyor. İyi, iyi güzel. Vayne'de biraz kill var ama Vayne şöyle benim karşımda oynayamayacak. Çünkü bizim ulti artı E skillimiz adamları yüzde yüz stunlıyor. Adamlar kaçamıyor kitle kontrolden. Artı hani ulti attığım zaman büyük ihtimalle ölecek yani. Yarısı boşa gidecek. Bir koyacağım, bayılacak direkt. Öyle diyeyim size. Şurada evicim atacağım. Onun çünkü büyük ihtimalle Herald'da. Herald'da olma ihtimali yüksek çocuğun. Aynen. Tam range'i yetmedi. Gelir mi ki buraya çocuk? Gelmedi. İyi, Urgot da gelmedi. Okey. Çok iyi. Şurayı açalım bunu hemen. Hızlı açmamız lazım. Süre bitiyor. Hemen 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 aç burayı. Hemen açmamız lazım arkadaşlar. Süre bitiyor. Buraya da vurmamız lazım. Tamam, güzel. Barikat düşmeden alabiliyorsak zorlayıp alacağız burayı. Alabilecek miyiz ya? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Maksat kule ikiyi de almak. Kule ikiyi de alacağız. Aha, bu ne? Vayne var. Tamam, güzel, o da öldü. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok iyi be. Güzel. Oradan bir Cait yardım geldi. Talon geliyor.
Ah be, alamadım asist. Güzel. İyi takım da gelmiş arkadan sağ olsun. Rakip bot lane bizi kesmek için her iş yapıyor abi. Bir, bir kanlılar bende. Kanlı bıçaklar, anlamış değilim. Tamam, çok iyi. Syndra da cidden zor şampiyon ya. Çok kontrol match olduğu için arkadaşlar öne geçmek çok zor şampiyonda. Kesersiniz onu ya. Ekmek yani size de. İzin vermeyin kaçmasın o kadar free. Kaçtı adam. Direkt Rabadon abi direkt. Bu tarz şampiyonlarla arkadaşlar direkt maksimum A P'ye ulaşmanız lazım. Çünkü şampiyonda skill atınca işiniz bitiyor. Beklenen sürede build yapmayın sakın ha. Direkt Rabadon, Mabodon böyle abanın yanına. Rabadon alın yanına, işte gölge alev alın. Anladınız mı? Yapıştırın büyü nüfusunu. Şakır şakır direkt tek atan ülkeden build yapın. Ultiye basın on cover'ın geçin. Güzel bak Zilean ne güzel counterlıyor Katarina, görüyor musunuz? Kata kiralamadı orada. Ben midi iteyim mi? İtmeyeyim. Yine göz attım. Şuradan şöyle wave itiyorum hızlıca. Burada kimse yok. Burada rahatız. İtebiliriz burada. Ben de asist çok ya. İşte kill biraz fazla olsa daha tatlı olur ama yapacak bir şey yok. Buradan bota koşacağım. Bota gidelim hacı. Yani lane'i rahat farmlıyor. Hani üst katılara falan rahat çalıyor milletin elinden. Alıyor böyle çalabiliyor çok rahat bir şekilde. Şu an mesela onu attım kenara. Shaco buradan sonra oraya gideceği için hızlı kesin diye yaptım bunu. Urgot mesela ölecek şimdi. Lan ölmüyor lan herif. Herif ölmüyor lan, öl lan. <laughs> Bu niye ölmüyor? Urgot'a bak, o da ignite attı bana değil mi? O da ignite atmış aynen. Urgot bizi çiziyordu abi. Hasarımız yetmiyor çünkü tank. Yani bunu tekleyemem, imkanı yok. Biz kim tekleyeceğiz? Vayne'i, Kata'ya tekleyeceğiz. Onu ne zaman tekleyeceğiz? Late game'de kardeşim. Oyun uzayınca. Güzel güzel. Devam ki. Normalde tarz şampiyonları önermiyorum ama yani LoL'de de hani sürekli aynı şeyi oynarsanız mideniz bulanır diye ben de gösteriyorum size yani laning'in oynayışını. Çünkü sürekli aynı şampiyonlar oynamak cidden sıkıyor insanı ya. Aşırı sıkıyor yani. Çaldı tamam galiba. Bana gelebilir o talon ya. Yani Syndra çok oynanmıyor. Ne oynanıyor? İşte Sylas, Yasuo, Zed, Yone, Viktor, Corki. Şu an metada bunlar var. Sabah akşam bunları spamliyor herkes. Maalesef ki hani çok böyle oynanmıyor bu tarz şampiyon. Orianna mesela, yani ben çok seviyorum Orianna oynamasını. İki sezon önce modaydı. Şu an Orianna görmüyorum hiç bu oyunda. Oyunlar uzamıyor o kadar çok. Çok hızlı bitiyor erken oyun. Atı top lane'i kesmek istiyor. Top lane'i kule gitti. Çok kötü base attı Riven. Bu base timing inanılmaz önemli oyunda. Çok kötü base, çok kötü base. Yanlış base acı. Güzel. Burada Urgot var. Galiba burayı kesmek istiyorlar.
Dur lan yerinde bir. Kata nerede? Yok. Ne bu? Flash atıp bir şey atsam ölür mü? Öldü, güzel. Kata gitti. Kata var ya. Direkt topuk. Direkt satışı koydu arkadaşlar. Direkt yani. Ve ejderha vardı ya. Biz niye böyle oynadık ya burayı? Buraya sıkıntı oldu ama ejder'e gerek yok ya büyük ihtimalle. Çok öndeyiz. Güzel. Farma tek atıyoruz. Direkt Rabadon rushlıyorum. Kuleyi vurma. Kuleyi alırsak Rabadon gelir. Şuraya bir göz atacağım. Ben alıyor orayı. Mid'e gitmem lazım. Böyle çok böyle aynı anda takılmaya gerek yok. Burada kule almanın bize bir avantajı yok. Şu an farm olmak daha mantıklı. Farm alacağım o yüzden. Rabadon bitirmem lazım. Kaç A P var? iki yüz yetmiş altı. Güzel. Bizimkiler abarttı orayı değil mi? Evet. Her zaman olacak şeyler işte. Bunlar tehlikeli hareketler. Rakip takım oyuna dönebilir ama Shaco tek attı. Shaco ölür mü lan? Gidelim Shaco'nun yanına. Giderken büyük milyon alıyorum bakın arkadaşlar. doksan gold. Burada hiçbir şey olmasa bile büyük milyonun parasıyla bir şeyler yapabiliriz. Niye bak mesela bu adam niye damage yemiyor? Çünkü full büyü direnci herif. Full büyü direnci adam. Full. Full artı full. Kaç büyü direnci varmış herifte? Bayağı fazla vardı. Dedim mi? Stun'ı koydum adama. Bizi harcıyor acı. Lan bizi harcıyor. Allah'tan Shaco kesti adam. Benim mana bitti. Lan lan beni. Neyse çıktı sağ oldu. Okey ben gidiyorum. Ben gitmiyorum. Buraya gelecek kesin. İleri gidiyorum. Hasar yetmedi. Niye? Çünkü büyü direnci botu <laughs> artı büyü direnci almış. Bu büyü direnci oyunda şöyle bir muhabbet var. Mesela üç yüz gold verip armor alıyorsunuz. Armor'u bin yüz gold'da kırabiliyorsunuz. Biraz saçma bir düzenek var oyunda. Mesela adam dört yüz elli gold'da almış iki tane büyü direnci. Bizim attığımız hasar gıdıkladığını fark ettiyseniz. O yüzden direkt şuradan büyü nüfusu gitmem lazım. Bu adam vuramam oyun boyunca. Hasar yemeyecek benden. Ki önde olacağı için de vurmam gerekiyor. Ben bu arada Kata'yı yatalak eder derken ultiyi geç açtı. Geç açtın kanka ultiyi. En başta açsa keserdi. Açar mı? Açar da yanlış yönde. Duvardan Q atması lazımdı. Ölecek galiba. Ha kesebilir. Kesti lan. Güzel açar. <laughs> Vallahi güçlü çar. Riven'e güçsüz diyen varsa kardeşim demesin ya. Cidden çok güçlü. Hatta iyi oynayanı varsa filan yani hiç bulaşmayın. Ben çok korkuyorum Riven'den ya. Sağ sol belli olmuyor. Bir anda tek atabiliyor ve hani ölmüyor da. Çok zor öldürmek. Çok mümkün değil. Artı çok tank. İnanılmaz tank. Bariyeri sayesinde. Ve kontrollü tankla inanılmaz muazzam bir şampiyon.
Bana sekiz yüz gold lazım. Bot almam lazım. Büyü nüfusum yok. Buradan da bir eksiğimiz var. Büyü nüfusu mesela oradaki büyü direncini değil mi? yirmi beş büyü direnci, on sekiz büyü nüfusu. Tam böyle hesaplanmıyor ama bayağı engelliyor yani. Ben bir botu almam lazım burada. Kaçırmazsak alacağım. Kaçırmadım, güzel alabiliyoruz. Büyük milyon çok önemli almak. Şimdi botumuzu aldık. E, Mejai'ye gidebiliriz ama çok riskli. Nautilus ulti atar, kata atlar, talon atlarsa net ölüyüm. Çok tehlikeli Mejai. Hı, tek attı adam. Mejai'yi alabiliriz. Tehlikeli e, büyü nüfusu almak en mantıklısı olacak. Öldü galiba. İyi vurdu ha. Vallahi iyi vurdu. Güzel vuruyor ya Talon. Tek atan bu. Koşup koşup basıyor. Koşup koşup basıyor tuşları ama. Şurada birileri var ama bilmiyorum. Birisi gelirse bizden oraya bakmak istiyorum ya. Onu gördüm orada. Ne yapıyorsun? Ne? Gördünüz mü Vayne'i? Bu. Olay bu tamamen arkadaşlar. Olay tamamen bu. Hop koydum arkaya flash'ı. Ölüyordum vallahi. Zilin ultisini beklemedim. Orada Talon var bu arada, geliyor. Nerede çıkacak? Yok, yukarıda çıktı. Okey. Flash attı ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, bir nüfusu alacağım. Mejai'yi alsam kasları da çok tehlikeli. Bak bir, bir flash'a patlıyorduk. Flash'ım olmasa ölmüştüm. Mejai'm giderdi otomatik. Aslında Banshee tarzı bir şey alması lazım. Niye Banshee tarzı bir şey alması lazım? Nautilus ulti basabilir, Q atabilir, kata atlıyor, talon atlıyor. Yani Banshee bizi çok güzel korur. Bunu alalım, Banshee gidebiliriz. Ben ama Banshee almak istemiyorum. Tek atmak istiyorum. O yüzden Gölge Alev alacağım abi. Gölge Alev gideceğim buradan. Çünkü Urgot'un E'si ve şeyin E'si var. Direkt maksimum bir nüfus alıyoruz. Bir de can değerleri yüksek adamların. Güzel vururuz. İyi, iyiyiz ya şu anda. Bir yeni bir köre attım, öldü mesela. Diğer skill'lerim boşta kaldı. Daha büyük milyon aldık. Çok güzel. Ulan yayındayken kaçırıyorum büyük milyonları. Videodayken kaçırmıyoruz. Yayındayken çok kaçıyor ya. Niyeyse burada kaçmadı hiç. Bunu alacağım ya. Bu güzel X P veriyor arkadaşlar. Mine harcamak istemiyorum. Böyle stunlarsam hep stun yer orada. Aynen. Şeye dikkat. Ignite Ignite atayım da öl lan. Yakalarım ben ya. Kaç koşuyor? dört yüz koş. Ben dört yüz sekiz koşuyorum. Ben yakalarım. Aa, çakala bak. Attı flash'ı, gitti acı. Seni yakalayacağım ya, ben bilendim sana kanka.
Yok arkadaş, adama yetişemedik. Güzel. Ultiyi harcadı. Ölürsem var ya gülerim. <laughs> Nasıl koşuyor? <laughs> Güzel güzel, sıkıntı yok. Kaçtım. Kaçtım da artık parayı ne yapacağız? Mejai'yi almak lazım. Potu satsam Mejai'yi mi alsam? Şimdi kararsızlık başa bela. Oha! Harbi oha yani. Buraya ya. Syndra böyle arkadaşlar. Böyle bir çar Syndra. Bir yerden sonra artık taşıyor oyunu. Bir erken oyunda yardım lazım biraz. Az bir şey. Çok yardım değil. Sonrasını taşıyor. Artık Mejai'yi alabiliriz ya. Bu nüfusu mu alsam lan? Yok, Mejai'yi alacağım. Mejai'yi alabilirim artık. Niye? Çünkü bayağı vurmaya başladım artık. Bir power spike olduk. Bir K vurdu ediyor. Skill'ler maxlanınca güçleniyor arkadaşlar. E skill mesela etki alanı genişledi. Q skill yüzde yirmi daha fazla, yirmi beş daha fazla vuruyor. Q ulti basıyor. Benim mesela aklın son alması lazım şu anda. Ben bir on altı olmaya çalışacağım. Şu yumurtaya binince şey üstüne üstüne mantara bindim kurbağa şey oluyor. E, ona fazla vuruyoruz. Salarsa bize şu eyvallah. Kardeşim midden aldığın killere sayarsın. Güzel. Blue'yu da alacağım. on altı olmaya çalışıyorum. Niye? Ultiyi de bastım ben kill çıkartabileceğim. Direkt yani ultim şu anda bin altı yüz altmış vuruyor. on altı olmam lazım yani. Top farmı da almam lazım bunun için. Bizimkiler zorluyor orayı ama kesiyorlar mı? Okey, kesiyor. Güzel. Top farmı on altı oluyoruz. Pot alsam aslında şu an içindeyiz ya. Pot da alınabilir. Ama şu büyü nüfusunu bitirmek istiyorum ya. Bitirmek istiyoruz şu an için. Bak Nautilus biraz daha büyü direnci alsa iyiydi ama adam hiç almadı büyü direnci ya. Abi on altı oldum. Tamam. Şimdi gelin bakalım hacı. Şimdi vuracağız, titreteceğiz. Şimdi olduk. Şu an olduk. Şimdi blue buff'ım olduğu için sürekli böyle sağa sola e, Q spamleyeceğim. Sürekli Q spamleyeceğim sağa sola. Durmadan Q spamleyeceğim. İki tane topum her zaman olacak yerde. Şimdi blue buff'ım var arkadaşlar. Bu blue buff bana bir avantaj sağlıyor. Böyle atalım abi. Tık. Ölmedi mi lan? Lan oğlum bir canı kaldı herifin. Geç şunu. Aha öldü. <laughs> Adamın tankına tek attık usta. Gel buraya kanka. Böyle topları atıyorum. Katarina dikkatli oynuyor. İşini biliyor Kata. Kata gelmek istiyor buraya bu arada. Ölmüyor abi adamlar. Niye ölmüyor bunlar ya? Kanı koydum. Öldür abi. Topu at bir daha. Tamam. Kata gitti. Giderken de yanında birini götürdü bu arada. Vayne de kayıtlamak istiyor birilerine. Vayne oynuyor ya burayı.
Tamam, güzel. Bitti oyun. G G. Bu arada Cait'in umurunda değil. <laughs> Cait hala kalbe vuruyor orada. Cait'in umurunda değil ya. Cait öyle şey peşinde hacı. Yani ben vurayım, win, win alayım falan diye. Ya böyle kontrol mage'ler çok güçsüz arkadaşlar erken oyunda. Dakika böyle on beş yirmiden sonra hani scale oluyor. Oyuna çok katkı sağlayamıyor. Orianna bunlardan birisi ama Syndra'nın güzelliği şu: Syndra'da kitle kontrol var. Yani iki levelde erişiyorsunuz. Artı ultisi de var. Nasıl diyeyim, Veigar gibi düşünün. Ama anlık hasar biraz fazla şeyde. Syndra'da yani direkt atabiliyorsunuz. Veigar'a skill shot zor oluyor. Q'su W'su yani E tutturmak gerekiyor. Syndra'da daha rahat E tutturması. Syndra'nın farmı da çok rahat. Yani Syndra tercihi daha iyi olur. Hani oynayın ama hani bir Yasuo, bir Zed kadar erken oyunda güçlü hasar beklemeyin ya da Katarina gibi. Ama oyun ilerledikçe hasarın farkında, oyun ilerledikçe hasar var yani. Bakın yirmi üç kadar oyun ilerledikçe vuruyor şampiyon. Ama erken oyunda çok bir hasar yok. Tavsiye eder misin derseniz seviyorsanız oynayın, sevmiyorsanız oynamayın. Hani oynamaz en şampiyonlar Viktor, Corki. Sürekli videosunu çekmek istemiyorum. Şu an meta yani. Çok fazla win aldıran şampiyonlardan. Meta şu anda Kata, Yasuo, Zed ve Yone. Bunları oynamanız daha iyi olur. Bitti. Videoyu teşekkür ediyorum. Kendinize görüşürüz. Bye bye.